Kâne âhiru kelamihi es-salate es-selah ittekullâhe fîmâ meleket eymanüküm. Hazreti Ali radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ömrü nihayete erip ahirete göçmesi yakın gelince vefatı zamanında en son sözü efendim şuydu. Es-salah, es-salah. Aman namaza dikkat, aman namaza dikkat. Efendimizin en son sözleri. Namaza dikkat edin. Efendim ve ittekullaha fîmâ meleket eymanüküm. Emriniz altında köleniz olan, mülkiyetinizde bulunan kimseler konusunda da Allah'tan korkun. Onlara zulmetmeyin diye esirlerin, kölelerin hukukuna riayeti tavsiye etmiş. En son sözleri böyle vefatından evvel, ahirete teşrifinden evvel efendim sözleri bunlar olmuş. Aziz ve muhterem kardeşlerim, namaz dinin direğidir, İslam'ın şiarıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyinceye kadar, namaz kılıp zekat verinceye kadar insanlarla savaşmak emrolundu bana. Yani namaz çok önemli. Kılmayanla savaşmak emrolunmuş Peygamber Efendimiz'e. Onun için ben de size şunu hatırlatmak isterim bu vesileyle. Namaz, Peygamber Efendimiz'in bize vefatına yakın o telaşlı zamanda en son tavsiyesidir. Namaza riayetkar olun. Aman namazı terk eden dininden çok şey kaybetmiş demektir. Çok büyük tehlikede demektir. Ondan sonra çok daha fena durumlara düşebilir. Namazı kılın. Tamam hocam kılıyoruz diyebilirsiniz. Zaten kıldığınızda da ben kaniyim. Şu cami, cemaati, şu beni dinleyen kardeşlerim namazı kılıyorlardır da. Bir de aziz ve muhterem kardeşlerim, çevrenizdeki insanların, akrabanızın, yakınlarınızın, çocuklarınızın, aile fertlerinizin de namaza müdavim olması hususunda şu benim söylediğim rivayetleri hatırınızdan çıkartmayın. Acımayın çocuğunuza namaz kılmıyor diye. Varsın uyusun zavallıcık, çok yoruldu, okula da gidecek, kalkmasın. Olmaz. Orada acımak yapmıyorsun. Senin yaptığın acımak değil. Sen onu ateşe atılmasına razı oluyorsun. Sen onu namaz kılmayan bir insan olarak yetiştirmeye razı oluyorsun. O büyüyünce namazı hiç kılmayacak. Sen şimdi ona engel olmuyorsun. Kalk yavrum, sabah namazının vaktidir. Bu sabah namazı bu vakitte kılınır diye onun kaldırmıyorsun, uykusunu bölmüyorsun, kıyamıyorsun ama cehenneme atılmasına razı oluyorsun.
Onun için aman namazın Peygamber Efendimizin savaş mevzu olduğunu, yani namaz kılmayanla savaştığını ve en son sözü namaz olduğunu hiç unutmayalım. Hanımlarımız namaz kılacak. Kimisi kaytarıyor, kılmıyor. Duyuyorum, biliyorum. İmam Hatip talebesi namaz kılmıyor. Neden? Ruh kazanamamış. İmam Hatip okuluna gitmiş ama İslam'ın inceliklerini öğrenememiş, yüreğine İslam'ın sevgisi yerleşmemiş, nefsini yenemiyor, şeytanı yenemiyor, etrafta çok sıkıştırmıyor, bu onu gösterir. Namaza durmadığı zaman, namaz kılma zamanına geldiği zaman çocuk dövülür. Çat! Bir tane patlatırsın, korkutursun. Ondan sonra namaz kılmama durumuna şey yapamaz. İlk önce korkuyla sen onu alıştırırsın, ihtiyat haline geldikten sonra kendisi kılar. Bir taraftan da ikna edeceksin. Bak namaz şöyle güzeldir, böyle emretmiştir Allah. Allah'ın emrini tutmayanlar şu cezayı çekecek. Bir namaz kılmayan bir insanın efendim sonra ahirette 80 bin yıl yanarak bunun cezasını çekecek filan diye cezasını öğretmek lazım. Namaza müdavim etmek lazım. Küçükten alıştırmak lazım. Çocuk küçükten uyanmaya alışsın. Küçükten kılmaya alışsın. Ondan sonra ona mükafat verin, para verin, hediye verin. Benim hatırıma gelen şöyle renkli işlemeli güzel takke alıverin. Kızsa güzel başörtü alıverin. Cebine para koyuverin. Bak ben sen namazları kılıyorsun diye bu hediyeleri sana aldım diye hediye getiriverin. İşlemeli seccade, bak bu senin seccaden, özel seccaden. Hadi bakalım yavrucum diye seccade verin filan. Yani onore edin. Gönlünü alacak şeyler söyleyin, namaza alıştırın. Namaz dinin direğidir. Bu namaz insanı ibadetlere bağlıyor. İbadetler insanı Allah'a bağlıyor. Böylece dünya ve ahiretin fitnelerinden, şerlerinden insan kurtulmuş oluyor. Kılmadığı zaman da şeytanın ağına düşmüş oluyor. Şeytan onu avlayacak, yiyecek, parçalayacak, cehenneme gitmesine sebep olacak diye bir tehlike belirmiş oluyor. Onun için namaza dikkat edin, namaza dikkat edin. Es-salah, es-salah. Aman namaza dikkat, aman namaza dikkat demiş Efendimiz. Ahirete göçerken bize bu tavsiyesi var. Ondan sonra da elinizin altındakilerin hukukuna riayet edin diye tavsiye etmiş. Yani kölelerinizin efendim hukukuna riayet edin. Yani aç bırakmayın, açık bırakmayın. İhtiyaçlarını görün. Dövmeyin, sövmeyin, zulmetmeyin, haksızlık etmeyin. Hani ne zulümler yapmışlar efendim köle diye Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'a çölde efendim ateşler yakıp sırtını bastırmışlar, efendim işkence etmişler. Allah'a inanma, bizim putlarımıza inan diye zorlamışlar. O ehad, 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 tektir Allah, tektir diye efendim bütün işkencelere karşı durmuş. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz kat kat fazla para ödeyip onu kurtarmış kölelikten. Allah rızası için azat etmiş. İşte hani köledir diye, karadır diye, efendim mevki makamı yoktur diye insanlar maalesef elleri altındakilere zulmederler. Zulmetmesin kimse kimseye.
Beyler aile fertlerine zulmetmesin, valiler belde ahalisine zulmetmesin, devlet başkanları ülke ahalisine zulmetmesin, kimse kimseye zulmetmesin. Güç sahibi güçsüze zulmetmesin. Çünkü bir gün gelecek, hak sahibi hakkını alacak, boynuzsuz koyun bile boynuzlu koyundan hakkını alacak diye büyüklerimiz böyle bildirmiş. O günde ana baba birbirinden kaçacak, evlat kardeş, karı koca birbirinden kaçacak. O günü unutmamak lazım.